Bu anlatacaklarımı çok dikkatli dinlemenizi rica ediyorum çünkü çok önemli. beş Temmuz Cumartesi günü duaların reddolmadığı Aşura günü. Bu yüzden şöyle bir program yapacağız. dört Temmuz Cuma ve beş Temmuz Cumartesi günleri sağlığı el verenler oruç tutsun ve dört Temmuz Cuma'yı beş Temmuz Cumartesi'ye bağlayan gece ise kalkalım altı rekat teheccüd namazı kılalım. İlk rekatta Fatiha ve İhlas, ikinci rekatta Fatiha ve Felak surelerini okuyalım. Namaz bitince doksan dokuz La ilahe illallah tesbih çekip sonra da yedi kere Ferdun, Hayyun, Kayyumun, Hakemun, Adlun, Kuddus esmalarını çekip kalbimizden geçtiği gibi dua edelim ve Aşura günü öğlen ikindi akşam ve yatsı namazlarından sonra yapacağınız duaları da yorum bölümüne yazdık. O duaları da mutlaka yapın. Unutmayın, Aşura günü Allah on peygamberin duasını kabul etti. O gün dualar reddolmuyor. Eğer siz de bu söylediğimiz ibadetleri yaparsanız Allah sizin dualarınıza cevap verir, size hayır kapılarını açar. Bu yüzden bu büyük nimeti kaçırmayın. Hem siz yapın hem de bu videoyu sevdiklerinizle paylaşarak onları da bu ibadet halkasına davet edin. Bir de biz Aşura günü yüz binlerin katılımıyla çok cami bir canlı yayın yapacağız ve Allah'ın bu dua halkamıza katılan bütün kardeşlerimizin dualarını kabul et diye de yüz binlerle size dua edeceğiz. Herkese haberdar edin, bu videoyu herkese gönderin. Rabbim hepimizi o mübarek Aşura gününe ulaştırsın.